Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Farklı bir eser olacak. Bu sefer tasavvufi içerikli bir eser, bir ilahi, Peygamber Efendimiz için yazılmış olan bir ilahi. Çok da sevdiğim bir ilahi, İlham ile dün gece seyrettim Muhammed'i. Bu eserin bağlama çalımda biraz daha atraksiyonla ilgili katkısı olabileceği kanaatim vardı. O yüzden hazırlama ihtiyacı hissettim. Ümit ederim bağlama özellikle uzun sap çalan arkadaşlar, gerçi kısa sap çalan arkadaşlar için de iyi olacaktır. E, faydası ol, olur diye düşünüyorum. Hemen dersimize geçeceğiz ama geçmeden önce topluluk sekmemize yeni katılmış olan arkadaşların isimlerini zikredip teşekkür etmek istiyorum. Muhammed e, Canbay, Alaaddin Dede, Furkan Dumlu, Mesut e, Koru, Üzeyir Çeşmeci, Zeki Gülsoy, Bill King, e, Mert Uluocak, Okan Erbaş ve Ramazan Keser Bey kardeşlerim e, topluluk sekmemize yeni katılan e, arkadaşlarımız. E, hepsine teşekkür ediyorum. Topluluk sekmemizde oldukça e, fazla miktarda ders oluştu. E, bunları bir süre sonra biraz daha e, ayırıp daha düzenleme e, düşüncesindeyim. E, topluluk sekmemize bekliyoruz arkadaşlar. Hem kanalımıza katkınız olması açısından. Evet, eserimiz Muhayyer Kürdi e, bir eser. Ne demek bu? Si'lerimizi bemol alacağız. Yani Kürdi perdesini kullanacağız. Beş komalık bemolümüzün olmuş olduğu perdeye e, geleneksel Türk musikimizde Kürdi perdesi deniliyor. Nasıl ki e, la kararımıza dügah deniliyorsa aynı o şekilde. E, makam derslerimi takip eden arkadaşlar bu perdelerin isimlerini daha ayrıntılı bir şekilde biliyorlardır. E, ki bilmenizi de tavsiye ederim. Gerçi hani türkü çalan arkadaşlar pek merak etmiyorlar e, o tür şeyleri ama e, keşke e, musikimizin genelini birbirinden sanat müziği, halk müziği, işte arabesk, e, pop gibi ayırmadan bir bütün olarak e, malumat sahibi olsak. Ben bunun için elimden gelen gayreti göstermeye e, çalışıyorum. Görüyorsunuz e, derslerimde mümkün mertebe bilgi aktarmaya gayret ediyorum. Her ne kadar bazı arkadaşların hoşuna gitmese de böyle ya çal geç bir adam yani ne konuşup duruyorsun tavrıyla yaklaşan arkadaşlar hele hele başlangıçta çok fazlaydı. Benim zaman içerisinde dilim döndüğünce e, bir kavli leyyin ile yumuşak bir dille anlata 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 e, herhalde ikna ettiğim birçoğunu ki e, vazgeçirdiğim e, bu kanaatlerinden arkadaşlar oldu. Şimdilerde e, pek aynı kanaatte olan çok konuşuyorsun diyen arkadaşlar yok. Biraz daha bilgiye e, hasret arkadaşların olması benim de arzum. Evet. Güzel bir aranamesi var. Ee, aslında araname eserin bir bölümünü de birazcık e, anımsatıyor ama araname ile başlayalım. Şu şekilde arkadaşlar. Önce bir çalayım.
Normal temposuyla çaldığımızda oldukça güzel duyulacak, e, atraksiyonlu bir e, araname bu. Şu şekilde bakın. Evet, şimdi burayı adım adım alalım. Şöyle bakın. Fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re. Öncelikle burayı alalım. Fa'da birinci parmak, sol'e birinci parmakla gidelim. La ve si bemol'e dördüncü parmağa basacak şekilde. Fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re. Bir kez daha alıyorum. Fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re. Ve hemen ikinci bölümüne geçelim. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, do. Aslında bir sekileme söz konusu. Bir kere daha alalım. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, do. İkisini birleştirdiğimizde şu çıkıyor. Daha yavaşlatmaya çalışacağım. Fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, do. Hemen sonraki bölüme geçelim. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si. Şimdi burada e, şunu belirteyim. E, re, mi, hani fa, sol, fa, mi diye birinci parmakla gitmeyelim fa'ya. Mi de birinci parmak kalsın, ikinci parmağı fa'ya ve sol'e dördüncü parmak basacak şekilde ilerleyelim burada. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si. Bir daha alıyorum. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si. Birleştirelim üçünü. Fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, do. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si. Ve devamında do, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la. Artık burada o e, peş peşine üç e, gidiş, birbirine e, benzer olan gidiş burada bozuluyor. Do, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la. Tekrar tekrar alalım burayı. Do, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la. Bu böyle parmaklarınızın gelişmesi için çok çok uygun, adeta bir egzersiz mahiyetinde bir araname arkadaşlar. Böyle bölüm bölüm çalışacağız. Ondan sonra birleştireceğiz. Şu şekilde. Fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la. Ve bunun hemen tekrarı var. Fa, sol, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la. Dedikten sonra, yani ikinciyi çaldıktan sonra söz girişi için orada bir ezgi yapacağız. La, sol, si, la, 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 sol, si, la, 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 la. Evet, yani e, demin çalışmış olduğumuz aranameyi iki kere çalıyoruz. O iki kereyi çaldıktan sonra la, sol, si, la, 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 sol, si, la, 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 la diye söze giriş veriyoruz. Aranameyi oldu kabul ediyorum ve bir kenara koyalım. Şimdi söz bölümüne bakalım. Öncelikle bir e, kuple okuyayım. Ondan sonra adım adım çalışalım. İlham ile dün gece seyrettim Muhammed'i. Evet, şimdi notalarını alalım. La, sol, la, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Çok çok daha yavaşlatmam gerekecek diye düşünüyorum. İkiye bölelim. La, sol, la, fa, sol, fa, mi, fa, mi. Buraya kadar bir daha alalım. La, sol, la, fa, sol, fa, mi, fa, mi. Son bir kez daha. La, sol, la, fa, sol, fa, mi, fa, mi. Ve devamı. Fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re. Fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re. Fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re. Burayı tekrar tekrar çalışın arkadaşlar. Bakın burada çarpma kapatma yapıyoruz. Devamı mi, re, do, mi. Yukarıdan da alabilirsiniz. Mi, re, do, mi, re, do, si, la. Veya açıktan da alabilirsiniz. Mi, re, do, mi, re, do, si, la. Yukarıdan aldığımızda mi, re, do, mi, re, do, si, la. Birleştirelim burayı. La, sol, la, fa, sol, fa, mi, fa, mi. Fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Ve burası iki kez çalınıyor arkadaşlar. Tekrarı var yani. İlham ile dün gece seyrettim Muhammed'i. Evet, fakat ikinci tekrarında artık hani mi, re, do, mi, re, do, si, la yapmıştık. Dolap dönüşü olarak kabul edin orayı. İkincisinde mi, re, do, mi, re diye re'de kalıyoruz.
Bir kez daha izah edeyim. Bu söz girişi iki kez aynı e, söz iki kez çalınıyor. İlkinde mi, re, do, mi, re, do, si, la diye bitiyor. Dönüyoruz tekrar söz girişine. İkinci çaldığımızda ise mi, re, do, mi, re diye kalıyoruz. Ondan sonra gelen bölüm e, araname ile neredeyse aynı. Ayine-i kalbimde seyrettim Muhammed'i, ayine-i kalbimde seyrettim Muhammed'i. Evet, bakın aynı ezgiler. Ayine-i kalbimde seyrettim Muhammed'i, ayine-i kalbimde seyrettim Muhammed'i. Evet. Şöyle gelmiştik hani. E, Mi, re, do, mi, re, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la. Tabii aranamede çaldığımız gibi atraksiyonlu değil, daha böyle e, söz takibi yapacak şekilde daha basit. E, aslında eser bu kadar söz ve araname itibariyle. Fakat iki e, bölümün arasında e, şu yapılıyor. İcralarda genelde, ben de bunu e, daha önce T R T'de e, katılmış olduğum programlarda da seslendirdim. Onların linkini de bu, bu arada video bilgilerine koyayım. E, orada hani e, beyitler halinde yazılmış olan şiir. E, iki beytten sonra e, bir araname yapılmış. E, Fakat bir de arada farklı tizde bir e, ezgi var. Orayı şimdi göstereceğim. Şart değil yani, oranın ille de çalınması şart değil bağlamayla. Fakat yapmak isteyen arkadaşlar için e, orayı da aktarayım hatırımda kaldığı kadarıyla. Şimdi bu bölüm çaldık. Sözlerini de okuduk. Ondan sonra yeniden e, aranameyi başta çalmış olduğumuz şekilde şeklinde çalacağız. Fakat e, sözü bitirirken orada e, çok özür dileyerek bir şeyi unuttum. E, onu da belirteyim. Hani e, ayine-i kalbimde seyrettim Muhammed'i, ayine-i kalbimde seyrettim Muhammed'i dedik. Hemen tekrarını aldık. E, ayine-i kalbimde seyrettim Muhammed'i, re mi fa mi re do si, do re mi re do si la. Hemen e, o aranamede hani söz girişi olarak yapmış olduğumuz ezgi var ya, oranın sözlü bölümü var. Seyrettim Muhammed'i can Ahmet'i la sol si la.
Diye bir okuyuş var. Seyrettim Muhammed'i Can Ahmet'i, do re mi re do si la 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 sol si la. Evet, burada biri Can Ahmet'i, ikincisi saz olarak. Ve sonra işte o farklı bir e, ezgi var dediğim yere geliyoruz. Evet, şimdi burayı çalışalım. Hani e, şunu yaptık iki kez. La sol si la la sol si la. Ve şimdi geçtik yeni bölüme. Si la do si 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 la do si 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 si. Sonra orada trimole atacağız. Do re do si la. Bir daha alıyorum. Burayı üçüncü parmak do da e, re bemole dördüncü parmağa basabiliriz veya do'ya birinci parmak, re bemole ikinci parmağa basabiliriz. Do, re, do, si, la. Bir de üçüncü parmakla olanını gösterelim. Do, re, do, si, la. Evet. Şimdi bir bütün olarak alayım orayı. Şuradan geldik. Do, re, mi, re, do, si, la, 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 sol, si, la, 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 sol, si, la, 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 si, la, do, si, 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 la, do, si, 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 do, re, do, si, la, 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 la. Sonra hemen aranamiye diye devam ediyor. Eser çok güzel bir eser. Bağlama çalımlarına oldukça katkısı e, olacağını düşündüğüm bir eser. E, hem şöyle e, mübarek kabul edilen, bereketli demektir mübarek. Bu arada onu söyleyeyim ya, Anadolu'da böyle mübarek diye bazen koyuna da derler. E, e, onun da aslında koyun da çok bereketli bir hayvandır. E, istidradi şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. Yani dersi bitirdim. Bak, istiyorsanız ayrılabilirsiniz. E, koyun bereketli bir hayvandır. E, yani birçok cinsi itibariyle yılda bir kez doğurur. E, ve dünyanın her yerinde sürüler halinde görürsünüz. Mesela Avustralya'da otuz milyon şey vardır, koyun vardır yani. Ee, Avustralya'nın toplam nüfusu, insan nüfusu yirmi milyon iken otuz milyon koyun vardır. kırk milyon e, işte şey vardır, e, kanguru vardır, onlar koruma altında olduğu için. E, birçok ülkede sürüler halinde. O yüzden yılda bir kez e, doğuran bir e, hayvandır. Bir, bir tane doğurur yani. Çok e, nadir birkaç cins e, iki tane doğurabiliyor. E, mesela köpekler doğurduğunda e, altı yedi tane doğurur yani bir batın e, halinde. E, kedilerde de aynı şey söz konusudur. Koyunları hiç durmadan böyle keseriz, yeriz. E, kasapların e, reyonlarında hiç eksik olmaz. E, ondan sonra. E, fakat <laughs> bununla birlikte her yerde böyle mebzul koyun varken e, yılda bir doğurmada beş altı tane e, doğuran köpekleri böyle sürüler halinde göremeyiz. Çok kalabalık olarak göremeyiz. Çok enteresan bir tecellidir bu yani. E, bereketli bir hayvandır. Her şeyinden istifade ederiz koyunun. Onun için mübarek denmiş. Mübarek kelimesi bereketli demek. Bereketli e, üç aylar içerisinde bu bereketin, hani bunu bir dini söylem olarak e, söylüyor değilim. Yani ben elli bir yaşına girmiş olan bir insanım. E, elli bir yıllık bir hayat tecrübesiyle söylüyorum. Sair zamanda e, hani dolabınızın kapağını, buzdolabınızın kapağını açtığınızda gördüğünüz manzara ile Ramazan ayı geldiğinde dolabın kapısını açtığınızda gördüğünüz manzara birbirinden çok farklıdır. Yiyecekler üstünüze üstünüze fışkırır verir böyle. E, Ramazan ayı içerisinde ayrı bir bereket vardır. E, ekstra bir e, geliriniz yoktur. Yani hayatınız aynı e, belki sıradanlıkta devam ediyordur. Yani sıradanlık derken e, tek düze e, hani ne, her zaman nasıl devam ediyorsa o şekilde devam ediyordur ama e, Ramazan'da bereketi gözle görülür halde hisseder insan. E, onun için şu içerisinde bulunduğumuz e, üç ayların e, bereketi e, içerisine bizim de ders olarak e, farklı renkte e, Peygamber Efendimizin anlatılmış olduğu e, bir eseri eklemiş olduk. Bir başka derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın arkadaşlar.